Kanalıma hoş geldiniz sevgili öğrenciler. Bu videomda cümlenin ögeleriyle ilgili soru çözümü yapacağım. Açıklamalar kısmından soruları bilgisayarınıza indirebilirsiniz. Hemen başlıyoruz. Bir parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde yüklem bir söz grubundan, kelime grubundan oluşmuştur? Nedir söz grupları? İsim tamlaması, sıfat tamlaması, birleşik fiiller, özellikle yardımcı fiille kurulan birleşik fiiller ve deyimler söz gruplarıdır. Şimdi söz grupları cümleyi ögelerini ayırırken parçalanamaz. Söz gruplarını parçaladığınız an cümleyi yanlış bir şekilde ögelere ayırmış olursunuz. Ve cümle 1. Gezimizin ilk saatlerinde aracımız ormanlık bir yoldan geçiyordu. Sonuçta geçiyordu, geçiyordu yüklem oluyor. Şimdi yüklem çekimli fiil sevgili öğrenciler bu cümlede. Bir cümlede çekimli fiil varsa o kelime yüklem görevinde kullanılır. Çekimli fiil nedir? Şimdi haber kipi ve dilek kipi eklerinden bir tanesini alıyorsa bir fiil o çekimli fiildir ve yüklem görevindedir. Yor şimdiki zaman eki, du görülen geçmiş zaman eki. Bir de yüklem tek kelimeden oluşmuş. 2. Bir süre sonra ağaçlar yavaş yavaş azaldı. Sonuçta azaldı. Azaldı yüklem oluyor. Dı görülen geçmiş zaman eki yani azaldı çekimli fiil ve yüklem yine tek kelimeden oluşmuş. 3. Yüksek katlı birçok binanın bulunduğu bir şehre gelmiştik. Sonuçta gelmiştik. Bakın gelmiştik yine çekimli fiil miş duyulan geçmiş zaman eki. T görülen geçmiş zaman eki yine yüklem tek kelimeden oluşmuş. Demek ki cevap 4. Burası virgül ormanların arasında kalan güzel bir şehirdi. Yüklem ormanların arasında kalan güzel bir şehirdi. Neden bu kadar uzun bir söz grubu var? İlk olarak aklımıza şu gelecek. Ormanların arası belirtili isim tamlaması yani tamlama grubu. Bir de burada sıfat tamlaması var sevgili öğrenciler. Bakın şehir isim, nasıl şehir? Ormanların arasında kalan güzel bir şehir. Yani bir ifadesine kadar olan bölüm tamamı niteleme sıfatı oluyor. Yani bu yüklem sıfat tamlaması ve isim tamlamasından oluşmuş. Arkadaşlar kalan kelimesindeki an sıfat fiil eki. Sıfat fiil eki varsa öncesi ve sonrası vardır. Bu bir kuraldır, unutmayın. Sıfat fiil ekini bulmak için isme nasıl sorusunu sorarız. Nasıl şehir? Kalan şehir. Aynı zamanda sıfat ve isim arasına bakın başka kelimeler girmiş. Aslında sıfat sıfattan önce gelmiş. Nasıl şehir? Güzel şehir. Güzel niteleme sıfatı, bir de burada belgisiz sıfat. Demek ki 4 numaralı cümlede yüklem, isim tamlaması ve sıfat tamlamasından oluşmuş. Yani bir söz grubudur. Yüklemi okuyarak öznenin sorusunu soralım. Ormanların arasında kalan güzel bir şehir olan ne? Burası. Bakın burası ifadesi özne görevinde. Özneden sonra virgül işareti getirilir. Demek ki cevap Denizli. Soru 2. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde altı çizili bölüm cümlenin farklı bir ögesidir? Peki güzel yemekler yapmayı annesinden öğrenmişti. Sonuçta öğrenmişti, öğrenmişti. Yüklem ve çekimli fiil. Öğrenme işini yapan kim? O. O gizli özne sevgili öğrenciler. O neyi öğrenmişti? Güzel yemekler yapmayı. Bakın neyi sorusu belirtili nesneyi bulur. Demek ki kelime grubu, altı çizili kelime grubu belirtili nesne görevinde. Zaten belirtili nesne ismin I, I, U, Ü belirtme haleklerinden bir tanesini alır. Buradaki belirtili nesne I belirtme halekini almış. Peki kimden güzel yemekler yapmayı o öğrendi? Annesinden, annesinden ifadesi yer tamlayıcısı.
B. Bir an duraksadıktan sonra duvardaki aynaya baktı. Sonuçta baktı yüklem. Bakma işini yapan kim? O. Yine gizli özne var burada arkadaşlar. O nereye baktı? Duvardaki aynaya baktı. Bakın altı çizili kelime grubu yer tamlayıcısı görevinde. Evet, nereye sorusu yer tamlayıcısını buldurur. Dolaylı tümleci buldurur ve dolaylı tümleç ismin E, A, D, D, Den, Dan haleklerinden bir tanesini alır. Burada E, A almış arkadaşlar. İsim yani yönelme halekini almış. O ne zaman duvardaki aynaya baktı? Bir an duraksadıktan sonra zarf tamlayıcısı. C. Çalışacağı masayı temiz bir bezle güzelce sildi. Şimdi güzel arkadaşlar, burada sildi ne oldu? Yüklem oldu. Sonuçta ne yaptı? Sildi. Çekimli fiil. Silme işini yapan kim? O. O yine gizli özne değerli arkadaşlar. O neyi sildi? Çalışacağı masayı sildi. Bakın kelime grubu yine nesne görevinde. Neyi sorusu belirtili nesneyi ne yapar? Buldurur. Zaten belirtili nesne ismin ı belirtme halekini almış. Peki. O nasıl sildi? Güzelce sildi arkadaşlar. Zarf tamlayıcısı ne ile sildi çalışacağı masayı o? Temiz bir bezle arkadaşlar. Ne ile kim ile sorusu zarf tamlayıcısını buldurur. Denizli ünlü şair yeni yazdığı şiirleri arkadaşlarına okudu. Sonuçta ne yaptı? Okudu. Okudu yüklem oluyor. Okuma işini yapan kim sevgili öğrenciler? Ünlü şair özne. Bakın özneden sonra virgül gelmiş. Ünlü şair neyi okudu? Yeni yazdığı şiirleri okudu. Bakın belirtili nesne. Zaten belirtili nesne ismin iyi belirtme halekini almış. Demek ki cevap Bursa. B'de altı çizili kelime grubu yer tamlayıcısı. Diğer seçeneklerde altı çizili kelime grupları belirtili nesne arkadaşlar. Peki bu arada şu ögeyi de bulalım. Ünlü şair yeni yazdığı şiirleri kime okudu? Arkadaşlarına okudu. Yer tamlayıcısı. Evet, cevap Bursa. Soru 3, aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne vurgulanmıştır diyor. Yani bizden cümle vurgusunu istiyor. Sevgili öğrenciler, Türkçe fiil cümlelerinde cümle vurgusu yüklemin hemen solundaki kelime ya da kelime grubu üzerindedir. Yüklemin solundaki kelime ya da kelime grubu hangi öge ise cümle vurgusu o öge üzerindedir. Adana elindeki poşeti yavaşça masaya bıraktı. Bıraktı yüklem ve çekimli fiil. Evet, yüklem fiil. Demek ki cümle vurgusu hemen solda. Bırakma işi yapan kim? O. Gizli özne. O neyi bıraktı? Elindeki poşeti belirtili nesne. O elindeki poşeti nereye bıraktı? Masaya bıraktı. Masaya yer tamlayıcısı. Nasıl bıraktı? Yavaşça zarf tamlayıcısı. Bakın yüklemin solundaki kelime hangisi? Masaya. Cümle vurgusu hangi kelime üzerinde? Masaya kelimesi üzerinde. Cümle vurgusu hangi öge üzerinde? Yer tamlayıcısı üzerinde. Peki biz özne arıyoruz. Geçelim B'ye. Anlattığı fıkralarla insanları güldürdü. Sonuçta güldürdü. Güldürdü yüklem ve çekimli fiil. Güldürme işini yapan kim? O. Gizli özne.
O kimi güldürdü? İnsanları. Bakın kimi sorusu, neyi sorusu belirtili nesneyi buldurur. Peki ne ile güldürdü insanları o? Anlattığı fıkralarla. Zarf tamlayıcısı. Cümle vurgusu insanları kelimesi üzerinde. Tabii ki cümle vurgusu belirtili nesne üzerinde arkadaşlar. Çünkü yükleme en yakın öge belirtili nesne. Bu durumda B de cevap olmuyor. C. Koridorda siyah giyimli insanlar dolaşıyordu. Sonuçta dolaşıyordu. Yüklem, çekimli fiil, dolaşma işini yapan kim? Siyah giyimli insanlar. Özne. Peki nerede dolaşıyordu siyah giyimli insanlar? Koridorda yer tamlayıcısı. Peki yüklemin solundaki kelime grubu hangisi? Siyah giyimli insanlar. Hangi öge? Özne arkadaşlar, özne. Dolaşıyordu yüklem. Dolaşma işini yapan kim? Siyah giyimli insanlar. Bu durumda cümle vurgusu özne üzerinde oluyor. C seçeneğinde o halde cevap Ceyhan. Reçel yapmak için pazardan ayva alacağım. Alacağım yüklem çekimli fiil. Alma işini yapacak olan kim? Ben. Ben gizli özne. Peki ben ne alacağım? Ayva alacağım. Bakın belirtisiz nesne arkadaşlar. Ne sorusu? Belirtisiz nesneyi buldurur. Peki ben nereden ayva alacağım? Pazardan, yer tamlayıcısı. Niçin ayva alacağım pazardan? Reçel yapmak için zarf tümleci. D seçeneğinde cümle vurgusu ayva kelimesi üzerinde. Öge olarak da belirtisiz nesne arkadaşlar. Demek ki D seçeneğinde cümle vurgusu belirtisiz nesne üzerinde. Cevap Ceyhan. 4. Büyük sehpanın üzerinde duran bardağı bulaşık makinesine koydu cümlesinin ögeleri aşağıdakilerin hangisinde doğru sıralanmıştır? Sonuçta ne yaptı? Koydu arkadaşlar. Koydu yüklem oluyor. Koydu çekimli fiil, du görülen geçmiş zaman eki. Koyma işini yapan kim? O. O gizli özne, çünkü burada özne açıkça yazılmamış sevgili öğrenciler. O neyi koydu? Büyük sehpanın üzerinde duran bardağı. Bakın burada isim tamlaması grubu var. Yani şu ifade belirtili nesne oluyor. Neyi kimi sorusu belirtili nesneyi buldurur. Zaten ı burada belirtme haleki. Peki o büyük sehpanın üzerinde duran bardağı nereye koydu? Bulaşık makinesini arkadaşlar. Nereye sorusu yer tamlayıcısını yani dolaylı tümleci buldurur. Peki zaten bakın yer tamlayıcısı ismin E yönelme halekini almış. Sıralama nasıl olacak arkadaşlar? Şimdi özne ile başlamış. Daha sonra yer tamlayıcısı demiş ve yüklem demiş. Ama nesne yok bakın A'da. Dolayısıyla A elendi. Bakın B'de ne var? Belirtili nesne var. Yani özneyi, gizli özneyi hesaba katmamış. Belirtili nesne, yer tamlayıcısı ve yüklem doğru sıralama oluyor. Cevap Bursa. C neden olmuyor? Bakın C'de yüklemden önce belirtili nesne var diyor. Geçelim. Denizli neden olmuyor? Yukarıda zarf tümleci yok arkadaşlar. Yani zarf tamlayıcısı yok. Bu nedenle D seçeneği de eleniyor. Cevap Bursa. 5. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde belirtisiz nesne vardır? Belirtisiz nesnenin sorusu ne? Öznenin de sorusu ne? Bu durumda önce özneyi bulacağım. Daha sonra belirtisiz nesneye geçeceğim. Birkaç saat önce söylediklerin aklıma geldi. Aklına gelmek bir deyimdir. Hatırına gelmiş. Aklıma geldi yüklem. Aklıma gelen ne? Birkaç saat önce söylediklerin. Özne bakın.
Özne ve yüklem kelime grubundan oluşmuş. Sevgili öğrenciler, D seçeneğinde nesne yok. Cambaz ipin üstünde yürümeyi çalışarak öğrenmiş. Sonuçta ne yapmış? Öğrenmiş. Öğrenmiş yüklem. Öğrenme işini yapan kim? Cambaz. Cambaz özne oluyor. Cambaz neyi öğrenmiş? İpin üstünde yürümeyi. Bakın neyi sorusu belirtili nesneyi buldurur. Biz belirtisiz nesne arıyoruz arkadaşlar. Burada belirtili nesne var C seçeneğinde. Zaten belirtili nesne ismin iyi belirtme halekini almış. Peki cambaz ipin üstünde yürümeyi nasıl öğrenmiş? Çalışarak. Çalışarak zarf tamlayıcısı. Zarf tümleci aynı zamanda bakın zarf eki almış. Zarf ekinin olduğu kelimeler, kelime grupları zarf tümlecidir. Peki B komutan ordunun en önünde olmalıdır. Olmalıdır. Yüklem olacak olan kim? Komutan özne. Komutan nerede olmalıdır? Ordunun en önünde yer tamlayıcısı. B'de nesne yok. Demek ki cevap Adana. Kalemin rengini değiştirelim. Evet. Sana tatilde okuman için birkaç kitap vereceğim. Vereceğim yüklem verecek olan kim? Ben arkadaşlar. Ben gizli özne. Ben ne vereceğim? Birkaç kitap. Evet. Belirtisiz nesne birkaç kitap ifadesi. Bakın sorumuzda ne? Birkaç kitabı deseydi o zaman belirtili nesne oluyordu. Çünkü belirtili nesne ismin I, I, U, Ü belirtme haleklerinden bir tanesini alır. Evet, cevap Adana. Kalan ögeleri de bulalım. Ben niçin birkaç kitap vereceğim? Okuman için. Daha doğrusu tatilde okuman için. Zarf tamlayıcısı. Kime tatilde okuması için birkaç kitap vereceğim? Sana. Sana vereceğim arkadaşlar. Sana yer tamlayıcısı oluyor. Peki cevap Adana. Soru 6. Cümlede aşağıdaki ögelerden hangisi yoktur? Evin en küçük kızı 2 gündür balkon masasında duran kitapları içeriye götürdü. Sonuçta götürdü. Götürdü yüklem. Götürme işini yapan kim? Evin en küçük kızı özne. Bakın yüklemden uzak düşmüş özneden sonra virgül işareti getirilir. Özneye artımızı atalım. Peki evin en küçük kızı neyi götürdü? 2 gündür balkon masasında duran kitapları. Neyi sorusu, kimi sorusu, belirtili nesneyi buldurur. Buradaki sorumuz neyi? Belirtili nesneye artımızı atalım. Tekrar soru soralım. Evin en küçük kızı 2 gündür balkon masasında duran kitapları nereye götürdü? İçeriye arkadaşlar. Nereye sorusu zarf tamlayıcısını mı buldurur, yer tamlayıcısını mı? Tabii ki yer tamlayıcısı, yani dolaylı tümleci. Cevap nedir? Cevap Denizli'dir. Yani yukarıdaki cümlede hangi öge yok? Zarf tamlayıcısı yok. Yaşasın, bulduk. 7. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ara söz belirtili nesnenin açıklayıcısı olarak kullanılmıştır? Şimdi adı üzerinde ara söz cümlenin arasında ortasında yer alır. Ara sözü göstermek için ara sözün başına virgül ya da kısa çizgi getirilir. Seçeneklerde ara sözü göstermek için kısa çizgi getirilmiş. Peki ara sözü cümleden çıkarın, cümlenin anlamı bozulmaz. Şimdi şunlar ne oluyor arkadaşlar? Ara söz oluyor. Bakın şu altını çizdiğim ifadeler ara söz. Peki.
Hemen solundaki öge ne olacakmış? Belirtili nesne olacakmış. Yani şunlardan bir tanesi belirtili nesne olacak. Ara söz de belirtili nesne olacak. Yani şu kısa çizgi içinde gösterilen sözler de belirtili nesne olacak. Tamam. Daha iyi anlatalım. Daha iyi anlatalım. Ayrıntısıyla anlatalım. A. Babasına en sevdiği insana hiç söz söyletmezdi. Söyletmezdi yüklem. Söyletmeyen kim o? Gizli özne. O ne söyletmezdi? Hiç söz belirtisiz nesne. O kime hiç söz söyletmezdi? Babasına. Bakın babasına ifadesi yer tamlayıcısı. Demek ki ara söz yer tamlayıcısı. Tekrar soruyu sorun. Kime kötü söz söyletmezdi? En sevdiği insana. Bakın ara söz yer tamlayıcısının açıklayıcısı. Çünkü ara söz de yer tamlayıcısı. B. Dedesini o tonton yanaklı güzel insanı çok özlüyordu. Özlüyordu yüklem arkadaşlar. Özleyen kim? O. Gizli özne. O kimi özlüyordu? Dedesine. Bakın ara sözden önceki ifade belirtili nesne. Demek ki ara söz belirtili nesne. Tekrar soruyu sorun. O kimi özlüyordu? Ara sözü okuyun. O tonton yanaklı güzel insanı. Evet, ara söz de belirtili nesne. Bu durumda cevap Bursa arkadaşlar. Evet. Çok da zarf tamlayıcısı ne kadar çok. C. Annesi ailenin en fedakar üyesi, çok kültürlü bir insandı. Kültürlü bir insandı yüklem. Kültürlü bir insan olan kim? Annesi. Bakın annesi özne. Demek ki ara söz özne görevinde. Tekrar kim sorusunu soralım. Kültürlü bir insan olan kim? Ara sözü okuyalım. Ailenin en fedakar üyesi. Evet, ara söz özneyi açıklamış arkadaşlar. Bu arada çok miktar zarfı oluyor. Yani zarf tümleci. Kız kardeşine uzun saçlı güzel kıza bir doğum günü hediyesi yolladı. Yolladı yüklem arkadaşlar. Yollama işini yapan kim? O gizli özne. O ne yolladı? Bir doğum günü hediyesi belirtisi nesne. O kime bir doğum günü hediyesi yolladı? Kız kardeşine. Bakın ara sözden önceki ifade yer tamlayıcısı görevinde. Demek ki ara söz yer tamlayıcısı. Tekrar soruyu soralım. O kime bir doğum günü hediyesi yolladı? Ara sözü okuyalım. Uzun saçlı güzel kıza. Evet, uzun saçlı güzel kıza ifadesi yer tamlayıcısı. Yani ara söz yer tamlayıcısının açıklaması. Cevap Bursa B'de ara söz belirtili nesnenin açıklayıcısı durumda olmuş. Soru 8. Arabasının aynalarını temizlemek için cam suyu aldı. Yukarıdaki altı çizili söz cümlenin hangi ögesidir? Şimdi sonuçta aldı, aldı yüklem. Alma işini yapan kim? O gizli özne. O ne aldı? Cam suyu. Ne sorusu belirtisiz nesneyi buldur. Şimdi hocam belirtili nesne ismin I, I, U, Ü belirtme haleklerinden birini almaz mı? Burada U var. Arkadaşlar bu U belirtme haleki değil. Bu U iyelik eki. Şimdi cam suyu ifadesi belirtisiz isim tamlaması. Cam tamlayan, suyu tamlanan. Belirtisiz isim tamlamalarında sadece tamlanan ek alır. O ekte iyelik eki olur arkadaşlar. Cam suyunu deseydi, bakın suyunu deseydi bu durumda Altı çizili kelime grubu ne olacaktı? Belirtili nesne olacaktı. Çünkü U belirtme halekini alacaktı. Evet, unutmayalım. Cam suyu ifadesi belirtisiz isim tamlaması, belirtisiz isim tamlamalarında tamlanan iyelik eki alır. Evet, onun için cam suyu aldı. Arabasının aynalarını temizlemek için. Bu ifade de ne oldu? Kelime grubu zarf tamlayıcısı oldu. Cevap belirtisiz nesne. Evet, yani D seçeneği. Soru 9, cümlenin ögeleri aşağıdakilerin hangisinde doğru sıralanmıştır? Osmanlı Devleti asırlar boyunca çeşitli milletleri sınırlarında barındırmıştır. Sonuçta barındırmıştır. Barındırmıştır yüklem. Barındırma işini yapan kim? Osmanlı Devleti. Osmanlı Devleti özne görevli. Bakın yüklemden uzak düşmüş, özneden sonra ne gelmiş yine? Virgül gelmiş. Peki. Osmanlı Devleti kimi barındırmıştır? Çeşitli milletleri kimi sorusu belirtili nesneyi buldurur. Değerli arkadaşlar, Osmanlı Devleti çeşitli milletleri nerede barındırmıştır? Sınırlarında. Bakın yer bildiriyor sınırlarında ifadesi, yani yer tamlayıcısı. Osmanlı Devleti çeşitli milletleri sınırlarında ne zaman barındırmıştır? Asırlar boyunca. Zaten asırlar boyunca ifadesinde ne anlamı var? Zaman anlamı var arkadaşlar. Zarf tümleci. Sıralama özne, zarf tümleci. Bakalım A ve B'ye göre devam edelim. Evet, özne, zarf tamlayıcısı. Belirtili nesne arkadaşlar. Bakın Bursa elendi. Belirtili nesne, yer tamlayıcısı. Evet, yine yer tamlayıcısı var. Belirtili nesneden sonra A'da ve son olarak yüklem var. Demek ki cevap Adana. 10. soru. 10. soruyu çözmeden önce şunu söyleyeyim size. Videoları izliyorsunuz, izliyorsunuz, abone olmuyorsunuz. Elin şu aşağıya bir insin bakalım. O abone ol tuşuna bir bas. Buton mu diyorlar ona, tuş mu diyorlar. Sevgili öğrenci, sevgili insan, güzel insan, arkadaşım, güzel kardeşim. İzliyorsun, izliyorsun, abone olmuyorsun. Evet, kanala destek lütfen. Şimdi 10 numaralı soru cümlesinde aşağıdaki ögelerden hangisi yoktur? Mis gibi bir soru. Hızlıca yaklaşan bulutlar, demek ki burada bir özne var, virgül var çünkü. Evet, şuna özne diyelim. Dedim de zaten. Bize birazdan yağmurun başlayacağını haber veriyordu. Haber vermek yüklem. Deyimdir haber vermek, kelime grubudur. Haber veren ne? Hızlıca yaklaşan bulutlar. Evet, özne olduğunu az önce söylemiştim kelime grubunun. Ama burada sıfat fiil eki, sıfat fiil varsa öncesi ve sonrası var. Peki hızlıca yaklaşan bulutlar bize neyi haber veriyordu? Birazdan yağmurun başlayacağını belirtili nesne arkadaşlar. Bakın I belirtme haleki. Kime hızlıca yaklaşan bulutlar birazdan yağmurun başlayacağını haber veriyordu? Bize. Bize de yer tamlayıcısı sevgili öğrenciler. Hangisi yok? Zarf tamlayıcısı yok. 11 aşağıdaki cümlelerin hangisinde belirtili nesne vurgulanmıştır? Biliyorsunuz ki Türkçe fiil cümlelerinde cümle vurgusu yüklemin hemen solundadır. Adana, ördekler bahçeden geçen küçük derede yüzüyor, yüzüyor yüklem. Yüzme işini yapan ne? Ördekler özne. Ördekler nerede yüzüyor? Bahçeden geçen küçük derede. Evet, yer tamlayıcısı, demek ki cümle vurgusu yer tamlayıcısı üzerinde. Çünkü yüklemin solunda yer tamlayıcısı var. B dışarı çıkmadan önce saçlarını güzelce taradı. Taradı yüklem.
Tarayan kim? O. Gizli özne. O neyi taradı? Saçlarını belirtili nesne. Ne zaman taradı? Dışarı çıkmadan önce zarf tamlayıcısı. Nasıl taradı? Güzelce. Zarf tümleci. Bakın zarf tümleci cümle vurgusunu üzerine almış. Peki C. Kapıda karşılaştığı babasının elindeki poşetleri aldı. Aldı yüklem. Alma işini yapan kim? O. O gizli özne. O neyi aldı? Kapıda karşılaştığı babasının elindeki poşetleri, uzun bir nesne var arkadaşlar. Uzun bir nesne grubu var. Belirtili nesne arkadaşlar. Altı çizili kelime grubu belirtili nesne. Bu durumda cümle vurgusu nesne, belirtili nesne üzerinde oluyor. Cevap C. Köpeği gezdirmek için hep birlikte dışarıya çıktılar. Çıktılar yüklem. Çıkan kim? Onlar arkadaşlar. Onlar gizli özne oluyor. Peki onlar niçin dışarıya çıktılar? Köpeği gezdirmek için zarf tamlayıcısı. Nereye çıktılar? Dışarıya yer tamlayıcısı. Nasıl çıktılar? Hep birlikte zarf tamlayıcısı. Arkadaş köpeği gezdirmek için dışarı çıkıyorlar. Hep birlikte kütüphaneye gitsenize olmaz. İlla köpek gezdirecek. Neyse yine sinirlenmeye başladık. Bu arada arkadaşlar D seçeneğinde yer tamlayıcısı vurgulu öge. 12 aşağıdaki cümlelerden hangisi ögelerine yanlış ayrılmıştır? Bu sefer bizim işimizi kolaylaştırmışlar. Küçük balık akvaryumun içinde isteksizce yüzüyordu. Yüzüyordu yüklem. Yüzme işini yapan ne? Küçük balık özne. Evet, nerede yüzüyordu küçük balık? Akvaryumun içinde yer tamlayıcısı. Nasıl yüzüyordu? İsteksizce zarf tamlayıcısı. D'de ögeler doğru ayrılmış. Bizim evin bacasına birkaç güvercin konmuştu. Konmuştu yüklem. Konan ne? Birkaç güvercin özne. Nereye konmuştu? Birkaç güvercin bizim evin bacasına yer tamlayıcısı. C'de ayrılma doğru. Ders kitaplarını kitaplıktan tek tek indirdi. İndirdi yüklem. İndirme işini yapan kim o? Gizli özne. O neyi indirdi? Ders kitaplarını. Belirtili nesne. Nereden indirdi? Kitaplıktan yer tamlayıcısı. Nasıl indirdi? Tek tek zarf tamlayıcısı. B'de de ayrılma doğru yapılmış. Demek ki cevap Adana. Masmavi denizin soğuk sularını atlamak için sabırsızlanıyordu. Sonuçta sabırsızlanıyordu. Evet. Yüklem, sabırsızlanma işini yapan kim? O. O gizli özne. O niçin sabırsızlanıyordu? Masmavi denizin soğuk sularını atlamak için sabırsızlanıyordu. Bakın zarf tümleci. Peki neden bu kadar uzun bir zarf tümleci var? Çünkü burada isim tamlaması var. Denizin suları arkadaşlar belirtili isim tamlaması. İsim tamlamaları kelime grubudur. Bir numaralı soruda açıklamıştım. Kelime gruplarını bölemezsiniz. Böldüğünüz an cümleyi yanlış bir şekilde ögelerine ayırmış olursunuz. Bu arada masmavi ifadesi de pekiştirme sıfatı. Yani burada hem sıfat tamlaması var hem isim tamlaması var. Cevap Adana. Güzel insanlar, böylece cümlenin ögeleriyle ilgili 12 soruluk soru çözüm videosunun sonuna geldim. Kanalımdaki cümlenin ögeleriyle ilgili oynatma listesini tavsiye ederim. Başarılar.